Güvenlik önlemleri üst düzey bir etkinliğe geldik.
Alo Ahmet Bey merhabalar.
Oğlum siz niye çalışmıyorsunuz? <laughs> Oo. Hemen dikkat dağıtalım. Vlog'u koyalım.
Olur.
Can, Caner abiden rica edelim buraya koysun. İstemediğimiz şeyleri koyuyor genelde.
Bence de koysun. Zamla yaparız o zaman.
Zamla mı yaparız?
Aynen.
Aynen aynen. Aynen. Arkanda. Allah'ım ya. Şu an bak gerçekten hani velilerimiz gibi konuşmak olacaktı. Bizim zamanımızda böyle imkanlar yoktu ya.
Yoktu kardeşim ya.
Bizim zamanımızda baykuş olsaydı iş başka yerlere gidiyordu.
El kaldırmaya devam edelim.
El kaldır. Oğuz Usta marketten su alıp geliyor ya. Böyle bir hizmet ya.
Uyansana lan İzmarit.
Geçmiş olsun hepinize.
İki telefon olan müteahhit.
İşte mal, mülk, para, pul uğraşıyoruz.
Buraya beş bin lira hesap kilitledik.
İddia ediyorum bu vlog bir önceki vlogdan daha da eğlenceli olacak.
Evet, yemek yemeye geldik.
Gözetmenlik nasıl ya?
Gözetmenlik aşırı keyifliydi. Özellikle sınavınız bitti demek, böyle tak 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 şeylerin arasında yürümek çok keyifliydi. Sınavınız bitmiştir arkadaşlar. Aşırı keyifli bir cümleymiş. Son on dakikanız kaldı falan. Öneririm herkese, hayatınızda mutlaka bir gün deneyim, deneyimlemenizi isterim. Şimdi denemesini kodlayacaklar birazdan. Arkadaşlar Baykuş'ta deneme kulübüne katılırsanız nasıl oluyor? Böyle giriyorsunuz denemenize. Online bir gözetmen eşliğinde. Devamında bittikten yaklaşık bir on on beş dakika içinde kodlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar birazdan kodlayacaklar. Sonuçları direkt gelecek. Analiz edecekler. Biz de analizlerinde yardımcı olacağız. Yapamadıkları soruları çözeceğiz. Böyle
Bugün bir aradayız ya. Beraber biz de yardımcı olacağız sorulara.
Baykuş Deneme Kulübü'ne katılın. Şu an burada kaç kişiyiz? bir, iki, üç. Bu videonun yorumlarından üç kişiye hediye edelim.
Deneme kulübü mü?
Aynen.
Tamam edelim.
Bir tane sana, bir tane bana, bir tane de Buğra için.
Yorum atanların arasından üç kişiye deneme kulübünü
Yorum atan, abone olan kişilere edelim. Bence gayet yeterli.
Ama abone olmanız lazım.
Bir tane de Ege için. Bir dakika, Ege de geldi. Bir tane de Ege için dört. dört kişiye deneme kulübü hediye ediyoruz. Yapmanız gereken belli. Abone oluyorsunuz, katıldım diye yorum atıyorsunuz. Koçuna buradan ne söylemek istersin?
Koçumu çok seviyorum. Çok memnunum.
Barış.
Evet. İnşallah sınavı onunla kazanacağız ya.
Hadi inşallah.
Barış gördüğüm en iyi koç falan hayatımda herhalde. <laughs> Genişletti.
Harika.
Oğlum şarjım beş lira.
Vizyonumu genişletti.
Ekranda göründüğüm gibi olmadığını söyledi. Ekranda göründüğümden daha şişmanmışım.
<laughs> Hayır, öyle bir şey demedim. Hiçbiriniz böyle gerçekçi görünmüyorsunuz dedim. Yani bir simülasyon gibiydi, onu söyledim.
Arkadaşlar simülasyon gibi görünüyormuşum. Ben de o yüzden şimdi onu vlog koyacağım. Sen de kendini ekranda gördüğünde bak bakalım nasıl görünüyorsun.
Ee, ben göründüğüme bakmıyorum. Şeyden korkuyorum. Caner abi nasıl editleyecek? Ondan çok korkuyorum.
Sende de derece tipi var, haberin olsun. İlk sende var var. <laughs> Hedef ne?
Peki arayış ne burada?
Burada ne oluyor? Anlat, burada ne oluyor?
Bir soru, bir soru vardı. Yaklaşık on dakikadır uğraşıyor.
Ve çözemedi mi?
Hala çözemedi.
Oo, bu adam sayısalda kaçıncıydı? Kaçıncıydı bu adam sayısalda?
iki yüz beş.
iki yüz beşinci bu adam ve soru çözemiyor. Peki.
Aynı aynı soruyu.
Yandaki...
Burak abi dedin, şey yaptı, yarıda bıraktı soruyu.
Burak abi de çözemedi. Sen de mi çözemedin? Aynı soru mu? Aynı soru mu?
Mert bakıyor diye bak.
Bana kitapçık getirin.
Kesin çözemeyecek. Kırpacaklar değil mi? Abi kırpma.
Caner abi lütfen kırpma bu anda.
Burak abi de ver.
Japon mu?
Evet.
Allah kahretsin. Bunu videoya koyalım. Da bir çok yakından çek. beş. Birinci gün gelip üç günde bir prova yapan kişiler X olsun. Bu satıra üç günde bir prova yapanları yazacağım. Bu satırda dört günde bir prova yapanları yazacağım.
Mert Bey bu kadar hızlı yalnız yani çok, bilmiyorum, çok sınav deneyimi gibi gelmedi. Bence bana getirin, Mert çok çözememiş. <laughs> Sosyal medyanın okuru, araştırma ve seçimler yapma konusunda bla bla çok yönlü yapısından dolayı üçünü de tak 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 koyup birbiriyle çalış, çelişiyor mu diye bakmak ilk aşamada en mantıklısı. Bak burada çelişti. Anladın mı yoksa çok karışık geldi mi?
Öğrencilerimizin sorularını çözüyoruz. Bayağı da güzel oldu. Şu anda onlar hala çözmeye devam ediyor. Biz de etkinliklerin diğer hazırlıklarına devam edeceğiz şu anda. Allah etkinlik genel olarak güzel gidiyor. Hani biraz yalnız kalmışken anlatma fırsatı buldum. yüz altmışa yakın bir öğrenci var şu an burada ve işte öğrencilerle bizim etkileşimimiz de oldukça iyi. Onların kendi arasındaki etkileşim de oldukça iyi. Zaten bugün bir deneme olduğu için bir yandan denemede de aynı şekilde soracak çok fazla soru ortaya çıktı. Bir de karşılıklı olarak çok fazla bilgi paylaşma imkanı bulduk birbirimizle. O yüzden yani güzel bir etkinlik oluyor şimdiye kadar. beş buçuk gibi konferans salonunda toplayacağız. Oyunlara başlayacağız. Bike gelecek. Şimdilik orada görüşürüz. Etkinlik hakkında ne düşünüyorsun? Sen ikinciye geldin.
Arkadaş ortamı çok iyi.
Etkinlik hakkında ne düşünüyorsun? Sen de ikinciye geldin.
Sosyalleşmek için iyi bayağı.
Ben de ikinciye geldim. İkincisi de çok güzeldi. Üçüncü olunca ona da geleceğim.
Etkinliğin hangi yönlerini beğendin?
Sosyal ortamını çok beğendim.
Allah kahretsin. Birimiz de ders değil.
Bir dakika, bir dakika.
Ben konuşayım mı? Merhaba, ben de ikinciye geldim ve üçüncüye gelmeyi de gerçekten düşünüyorum.
Etkinliğin hangi yönleri güzeldi?
Etkinliğin etüt yönlerini ben çok beğendim Ve deneme kulübü deneme kulübü üyesiyim ben sadece ve denemedeki o ortamı da çok beğendim.
Süper.
Hani bir artısı eksisi yoktu, olabileceği tam ideal ortam.
Önceki etkinlikte de var olan kaç kişi var burada?
Ben şike yapmışsam Fenerbahçe için yaptım.
Burak. Ben bir şey
Ben bir şey girmiyorum. Ben Y K S Boğaziçi'ne girdim.
Doğru.
Oo, çok kritik.
Görkem peki sen nasıl girmeye karar verdin?
Ben karar vermedim. Beni aldılar.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Sınav ekranı duydum sadece. Geri kalanı duyamadım ama güzel bir soruya benziyordu.
Ya şey bence ya, hepimizin sıralamaları iyi olduğu için az çok nereye yerleşeceğimizi tahmin ediyorduk ama şunu görünce...
Ediyorduk değil, kesin senin için.
Sen üçüncüsün.
Kesin.
Hayır yani genelledim sizin için belki belli değildir.
Benim de kesin.
Benim kesin değildi valla. O yüzden bence şey çok iyi bir histi. Evet ya artık buradayım gerçekten.
Benim kesin değildi çünkü ben zaten o kadar inanılmaz yüksek bir sıralama yapmadım. Ya burada bir üçüncü var arkadaşlar yani.
Ne yere bir alkış.
Ya ben on sekiz bin yapmıştım ama o ben böyle otuz falan düşünüyordum zaten yani. Hani çünkü sınavın beklediğimden daha kötü geçmişti. Hani otuz falan gelecek diye düşünüyordum ama her türlü İTÜ fizik gelir diye düşünüyordum. Yani sonra onu böyle bir o kadar anı o kadar net hatırlıyorum ki bilgisayarın kapağını açıp böyle girmeye çalışıyorum ama site çökmüş falan, herkes girmeye çalışıyor. Orada gördüm İTÜ fizik mühendisi, dedim aha bu. Yani bitti yani, anladın mı? Artık bitti yani. Bunu hissedeceksiniz arkadaşlar. Çok az kaldı ve bu duygu inanılmaz güzel bir duygu yani. Tek başınıza bir şeyi başarma duygusu, hiç kimseden yardım almadan. Bu çok manyak bir duygu ama bunu da en kısa sürede yaşamanız dileğiyle arkadaşlar.
Biri Enes abiyi tanıyor. Arka tam arkadan. Enes abiyi tanıyan var mı aranızda? Bak bir kişi ya. Helal olsun, vallahi helal olsun.
Enes abinin kaçak çeşitini biliyor.
Vlog izledim.
Hangi vlog?
So- en son attığınız şey video. Ofis vlog aynen.
Helal olsun, vallahi helal olsun.
Adamı çok zor buluyorsunuz ama kaçak çalışıyor diye.
Bilgisayar mühendisliği için hangi üniversiteyi tercih etmeliyim?
Yani
Teknik ya, teknik.
Ya Boğaziçi'nin şey farkı var. Boğaziçi teknik bir mühendis yetiştirmiyor genelde. Bütün mühendis profilleri benzer. Yönetici profilde yetiştiriliyor.
Fena geldi.
Evet. Yani.
Abla ne diyor?
Evet ben teknik üniversiteyim çünkü.
Ekol olarak, aynen, ekol olarak öyle ilerliyor. Ama tabii bu köklü üniversitelerin şöyle bir olayı var Türkiye'de. Hepsi bir yerlere varabiliyorsun sonuç olarak.
Aynen.
Teknikte okudun diye yöneticilik yapamayacaksın diye bir şey yok.
Evet.
Köklü üniversiteye gittikten sonrasında artık kendinize ne katarsanız o oluyor.
Abi o zaman Boğaziçi büyüktür İTÜ diyebilir miyiz?
Benim için öyle. <laughs> Evet.
Y K S üçüncüsü yargı dizisinden dolayı mı hukuk seçti?
Hayır, hayır. Şimdi tabii ki çok, zaten izleyenler bilir, çok mit bir şeydir J-Lo'nun şeyi ama o bir destekleyicidir yani. Onun içten gelmesi gerek zaten, yoksa okuyamazsınız arkadaşlar. Hani inanılmaz zor. Gerçekten kazanmak mı okumak mı? Ben bu yıl biraz soru işaretindeyim yani. Yalan yok. O yüzden hayır. <laughs> Tabii ki hayır.
Arkadaşlar her bölüme zaten o tip bir motivasyonla giriliyor bu arada. Ben de şey vardı. Ee, NASA'da çalışan bir Türk fizik mühendisi, fizikçi vardı. Adını hatırlayan var mı? NASA'da çalışan bir Türk fizikçi. Aynen, Alper.
Tamam kardeşim.
Onun videosunu izlemiştim, böyle astrofizikle alakalı saçma sapan şeyler anlatıyor. Tamam, hiçbir şey anlamıyorum. Dedim ki ben bu olacağım. Sonra fiziğe girdim. İnşallah bitireceğiz. Ne?
Sonra ChatGPT.
Evet, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Evet.
Şurada bir
Baykuş'un startup kısmında hem şirket hem ekip nasıl ilerliyor, nasıl şekilleniyor?
Biz bir aileyiz. Bunun hem güzel yanları var, hem kötü yanları var. Böyle bir şey oluyor. En zor anda böyle çok daha e, esnek olunabiliyor. Normal bir... Efendim?
Konuş konuş.
Evet. Böyle normal bir iş yerine göre daha esnek olunabiliyor, daha keyifli olabiliyor ama yeri geldiğinde de bu esneklik sizin dezavantajınıza da olabiliyor. Bir şeyler üretmeye çalıştığımız için keyifli oluyor, güzel oluyor, zor oluyor. İşin manevi kısmı da yüksek oluyor ve ve birbirimizi şekillendirdi. Bu bence çok değerli bir kısım.
Abi sen kardeşin altmış binde derece yaptıracaktın. O nereye
Arkadaşlar ışıkları kapatalım.
Sevgili yapmamış mıydı? Sevgilisinden gitmemiş miydi?
Ee, benim kardeşim bu arada inanılmaz iyi net arttırdı. Onu önce söylemek istedim. Bayağı güzel gidiyordu. Ee, fakat son sınava son otuz gün kala sevgilisinden ayrıldı. Ki ben zaten yani biraz şey gibi oldu. Yani benim hayatım boyunca söylediğim şey benim başıma geldi gibi oldu. Sevgilisinden ayrılıp son otuz gün sınavı komple saldı. Yani oradan sonra da gerçekten içerik üretsek, ben şey bu arada, çocuk sınavı kötü yapsa aslında içeriği, e, seriyi bitirmek istiyorum ama çekecek bir şey yok. Adam evde yatıyor sadece. Yani kardeşime derece yaptırıyorum, çocuğu yatarken çekiyorum. Ondan sonra son otuz gün böyle taklaya geldi ki ilk otuz günde inanılmaz yine tattırdı. Gerçekten ben tutturacağını bayağı inanıyordum ama iki yıllık uzun ilişkisi bitti, saldı sınavı komple. Şu anda da İstinye'de yönetim bilişim okuyor. Durum bu yani.
Tabii ki biliyoruz. Tabii ki biliyoruz.
Ben, bende yok bu.
Tabii ki biliyoruz. Tabii. Cansu Görkem. Oo.
Sait Islı. Bir.
Uma.
Kolaydı. Beşinci oldu.
Evet, etkinliği kapatıyoruz. Son minik fotoğraflaşmamız.
Cansu Görkem kazandı.
Cansu Görkem üçüncü oldu.
Tamam. Buraya geçen var mı başka? Şu an okeyiz değil mi?
Günü de bu şekilde tamamlamış olduk. Bahçede son fotoğraf çekilmeler yapıyor.
Arkadaşlar, evet. E, öncelikle geldiğiniz için hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Gelmeyenlere de mükemmel eğleniyoruz. Mükemmel ders çalışıyoruz. İnşallah daha iyi ders çalışacağız. Ama hepinizi bekliyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.
Sonraki buluşmalarda görüşmek üzere.
Evet.